Evet arkadaşlar, güzel bir villanın tanıtımı için geldim. Efeler Mahallesi'ndeyiz. 300 metrekare arsa içerisinde çok güzel bir villa izleyeceksiniz. Müstakil havuzlu. Girdiğimizde hemen sağ tarafta geniş bir havuzumuz var. Yeni tip bir motoru var. Tahliye deposu falan gerektirmiyor arkadaşlar. Bu zaten kendi çalışarak temizliyor suyu. Çok da güzel. Yerde kaplamıyor. Gayet ideal. Ev çok güzel. Dış kaplamada taş işçiliği kullanılmış. Merkezi konumdayız. Merkezi konumdayız. Yönder Koleji'nin, yani şimdiki Sınav Koleji'nin alt tarafındayız arkadaşlar. İmbat Denizi'ne yakın. Altınkum'a 3,5 kilometre mesafede. Satış fiyatımız 2 milyon 500 bin TL. 2 milyon 500 bin TL. Tabii ki pazarlığımız mevcut. Burası da araç girişimiz. İstenirse üstü kapatılabilir. Çevredeki satış rakamları 2 milyon 750, 2 milyon 800, 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon. Herkes bir fiyat istiyor. Ama bence villalar arasında en ideal olanı bu. Çünkü 240 metrekare arsa içindeki villalara şu an 2 milyon 500 istenirken 300 metrekare arsa içerisinde bir villa sahibi olacaksınız. Yan tarafta da güzel geniş bir bahçe alanımız var. Mesela bak, bu bile farklı bir şey. Dün bir yere gittik, 4 milyonluk villada bildiğiniz sanayi tipi duş musluğu kullanılmış, duş başlığı takılmış. Yani bunlar ayırt edilebilecek kaliteler arkadaşlar. Burada da güzel bir kamelyamız var. Hemen yan tarafta burayı da tanıttık. Burası da 2 milyon 750 idi galiba. 2 milyon 750 idi arkadaşlar. Burası da 2 milyon 500. Gördüğünüz gibi kamelyalarımız da var. Üstü kapatılmış. Çok rahatlıkla oturabileceğiniz bir ev haline getirilmiş. Ev çok güzel. Kaliteli. Kaliteli güzel bir yapı. Öyle gidip sağda solda 200 metrekare arsalara 3 milyon 4 milyon vereceğinize böyle bir ev alıp oturmanız sizin için daha mantıklı arkadaşlar. Şimdi herkes tabii ki güzel bir ev olsun ister ama dış görünüşü güzel olup da içi kalitesiz olan çok ev biliyoruz. Şimdi burası güzel bir koridorumuz var. Koridordan girdiğimizde bu katta neyimiz var? Bir mutfağımız, bir salonumuz, bir de ortak kullanım lavabomuz var. Hemen sağ tarafta yukarıya çıkış merdivenleri. Onun altına lavabo bakacağız birazdan. Sol tarafta da mutfağımız var. Çok güzel bir mutfak. Lake, beyaz, mat kapaklar kullanılmış, dolaplar kullanılmış. Çok güzel olmuş. 2.90'a 4.17. Güzel bir de tezgah arkadaşlar. Siyah renkte. Yine tezgah arası da siyah renkte. Altta da led ışık, gün ışığı, pardon, beyaz ışık atılmış. Güzel duruyor. Çok şık duruyor. Sineklikleri yapılmış. Mutfak yeterli bir alan. Mavi ışık hiçbir yerde yok. Tertemiz. Gayet güzel bir mutfak olmuş. 60'a 120 mermer görünümlü seramik var yerde. Hatta buranın ben Instagram'da videosunu çekmiştim. 3 milyon falan izlendi herhalde Instagram'daki video. Patlamıştı bayağı. Çok da güzel tepkiler aldık arkadaşlar burası için. Buranın Boyutu 6.49'a 66. 6.49'a 4.66 boyutlarında güzel bir salon. Gayet ideal bir salon. Buradan çıkışımız da var. Şimdi zaten evde ne bekliyorsunuz? Ne beklediğiniz çok önemli arkadaşlar. Teknolojik bir altyapı istiyorsanız kendiniz yaptırmanız gerekiyor. Yani akıllı sistemi teknolojik altyapı olarak sadece akıllı sistemi görecekseniz bence çok da bir teknoloji sevdalısıyım demeyin arkadaşlar. Daha farklı şeyler de yapılabilir evde. Kendiniz yaptıracaksanız ya da anahtar teslim yaptıracaksanız bence teknolojik altyapıya dayalı bir ev alın. Neden? 2 gün sonra dünya artık değişti. Fiber altyapılar gelecek. Burada da böyle bir lavabomuz var. Yan tarafında yukarıya çıkış merdivenleri. Biz de inanın aynı tip evleri tanıtmaktan sıkıldık. Kendi adıma konuşuyorum, sıkıldım arkadaşlar. Aynı tip evleri tanıtmaktan ama güzel gördüğüm evleri de hatırlatmak istiyorum. Unutmayın. Burada 3 tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Koridordan geçtik. Burada güzel bir ebeveyn banyolu odamız var. 3.50'ye 3.50'ye 5.49. Burada da kayıt cihazımız var. Güvenlik kamerası için kayıt cihazımız var. 3.50'ye 5.49 boyutlarında bir oda. Yerler laminat, süpürgelikler mat beyaz. Burada da ebeveyn banyomuz var. Güzel gri renk. Gri renk. Yine kapılar böyle hafif parlak. Burada da bir duşakabinimiz var. Yeterli aslında yani. Çok da geniş değil, çok da küçük değil. Yan tarafında bir odamız daha var. 3.16'ya 3.16'ya 4.80 boyutlarında, 3.16'ya 4.80 boyutlarında bir oda. Süpürgelik de güzel. Yani bu çok para arkadaşlar. <laughs> Gerçekten çok para. Geçen gün eve yaptırmak istedim. Çok büyük paralar istediler. Yani benden bile bu kadar para istiyorlarsa. Bu arada bir de ofis açıyoruz dedim ya. Burada da geniş bir balkon var. Şunu da anlatmak istiyorum. Didim'de bakın ev alabilirsiniz. Arsa alabilirsiniz. İnşaat yapabilirsiniz. Didim'de zorlanacağınız tek nokta insan çalıştırmak. İnsan çalıştırmak nasıl? Bir tesisatçı. Yani ben bu işin içindeyim arkadaşlar. Tesisatçı 3 günde zor geliyor. Gerçekten yani 3 günde sürekli çalıştığım adam 3 günde getirtemiyorum adamı. Abi şurada işim var, abi burada işim var, abi buraya gittik, abi şuraya gittik. Tesisatçı 3 gün. İşte fayansçı 2 gün. Öbürkünü tut 4 gün. Bunu tut 5 gün derken 10 günlük yapacağımız iş oluyor sana 1 ay. Yani bunun için zaten inşaat sıkıntılı, sancılı bir döneme giriyor.
Didim'de inşaat yapacaksanız kesinlikle çok sağlam bir ekibiniz olması gerekiyor. O ekibin de sözünde geliyor olması gerekiyor arkadaşlar. Sözünde geliyor olması gerekiyor. Ha biz ne yaptık? Biz ne yaptık? Benim yıllardır çalıştığım tesisatçı gelmedi. Numarasını sildim. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Numarasını sildim. Neden? Çünkü ödemesini yapmamıştım. Buradaki insanlar ya da işte yurt dışından gelen insanlar kalbi temiz. Gerçekten kalbi temiz. Bu insanlar diyor ki insanların alın teri kurumadan parasını vereyim diyor. Veriyorlar. Sonra da peşinde koşuyorlar. Ya biz öyle yapmıyoruz arkadaşlar. Ben ilk önce işini yaptırıyorum, sonra parasını veriyorum. Yapmazsa da alamıyor. Yani adamın numarasını sildim, engelledim. Şimdi o beni arıyor. Çok mantıksız ya. Mantıksız gerçekten bana. Yani şöyle bir inşaat yaptırmak belki çok para tutmaz ama inanın sizi o kadar yoracaktır ki artık evden soğuyacaksınız. Yani gelip hazır almak daha mantıklı hale geliyor. Burada da geniş bir banyo lavabomuz var. Çok geniş bir banyo lavabomuz var arkadaşlar. Kullanışlı. Kullanışlı. Peki siz bu inşaatı yaptırsanız kaça mal edersiniz? Yani maliyet videosu çektim zaten. Onunla kıyaslayabilirsiniz. Kar eder misiniz? %40 kar edersiniz. Çünkü müteahhitin de bir karı var bunda. %40 daha karlı bir alışveriş yapmış olursunuz. Ancak şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. %40 daha uygun bir alışveriş yaparsınız ama bu alışverişten siz emin olun mutlu olmazsınız. Mutlu olmazsınız. Bunun nedeni de o kadar böyle sıkılırsınız ki o evden. Artık yeter dersiniz yani. Yaptıracağınıza yapacağınıza pişman olursunuz. Buraya çıktığımızda iki odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz. Banyo lavabonun yanında da bir depo alanımız var. Orası da gayet geniş, kullanışlı, güzel bir depo alanı arkadaşlar. Hatta çok geniş de diyebilirim. Hemen yan tarafında da bir odamız var. Odanın da panjurunu açayım, aydınlatmasını da görün. Beraber görün diye de bekliyorum. 3.58'e 5.60 boyutlarında. 3.58'e 5.60. Gayet güzel. Kullanışlı, şık, tertemiz bir oda. Her şeyi sığdırırsınız buraya. Yatağı koyduk buraya. Yan tarafa bir tane berjer atılır. Makyaj masası konulur. Orada bir teras var. Oraya bakacağız birazdan. Çok güzel, kullanışlı bir oda arkadaşlar. Ve burada bir duvar kağıdı yapılmış. İlk önce onu bir gösterelim. Duvar kağıdı, hatta şuraya da ışıklar konulmuş bak. Ben bunları çok seviyorum, bu ampulleri. Amber ışığı ev ayrı bir hava katıyor. Merdiven boşluğu da bu şekilde arkadaşlar. Oraya duvar kağıdı yapılmış. İstenirse rengi, deseni değiştirilebilir. Her şeyi değiştirilebilir istenirse. Ve burada da bir odamız var.
Buranın boyutları da 4.16'ya 3 metre. 4.16'ya 3 metre boyutlarında güzel bir oda. Kullanışlı bir oda. Yine duvar kağıdı yapmışlar. Tavan yüksekliği gayet iyi. Tek sıkıntı böyle başında bekleyeceksiniz panjurun açılması için. Burada da güzel bir terasımız var. Kullanışlı bir teras. Yan tarafında da neyimiz var? Bir depomuz var. Güzel. Hepsi aynı. Depo çok da zaten öyle geniş değil. Çok da küçük de değil. Kullanışlı. Karşı taraf yanmıştı biliyorsunuz arkadaşlar. Yani artık kimsenin yaktırdığını inanmıyorum ben de. Kimse gelip de burayı niye yaksın? Makilik alan. Hiçbir faydası yok kimseye ama yani biri yaktıysa da yazık. O kadar can gitti. O kadar börtü böcek var. Yazık oldu. Güzel bir teras arkadaşlar. Üstü kapatılabilir. Yani karşı tarafımız yeşil alan. Karşı tarafımız hiçbir zaman kapanmıyor. Buradan denizi de görebiliyorsunuz ama çok net bir görüntü değil. Karşı taraf kapanmıyor. Şu tarafı bir gösterir misin? 3 milyon 400, 2 milyon 200, 220 metrekare arsa içerisinde. Döndük bu tarafa. 2 milyon 600 de var orada bir tane. 300 metrekare arsa içerisinde ama arkada. En arkada ne var? 2 milyon 500'e var. 220 metrekare arsa içerisinde. 2 milyon 100'e var. 220 metrekare arsa içerisinde. Burada var. Ya işte var yani. Herkes bir fiyat istiyor arkadaşlar. Sonuç olarak maliyetine bakıyor insanlar. Karına bakıyor. İstiyor. Biz size her türlü seçeneği sunduk. İster arsanızı alın biz yapalım. İsterseniz hazır yapılmışı var burada. Buyurun bunu alın. Çok da güzel. Bence fiyat gayet makul. Çok iyi hatta. Şimdi yaptırmaya kalksanız bu fiyatları anca yaptırırsınız. Onu da söyleyeyim. Şimdi buradan arsa aldınız. 300 metrekare arsa ne kadar? 1 milyon 200 bin lira mıydı? 300 metrekare, 307 metrekare arsa 1 milyon 200 bin lira. 1 milyon 250 bin lira pardon arkadaşlar. 1 milyon 250. Maliyetini şunu söyleyeyim. Hadi diyelim ki siz gene uyguna çıktınız. Uyguna çıktınız. 850 bin lirayla da buradan çıktınız. 2 milyon 100 bin lira. 2 milyon 100 bin lira ama burada yorulacağınız, gelip gideceğiniz bu masrafları saymıyoruz. Buraya yakıtınızı saymıyoruz. Ya da burada oturacaksanız bir ev tutacaksınız onun masraflarını saymıyoruz. Size 2 milyon 500 artı pazarlıklı yer sunuyoruz. Pazarlığımız da var. Demek ki güzel bir fiyat. Güzel bir fiyat. Matematik ortada. Matematik ortada. Çok da uğraşmaya gerek yok. Çok da hesaplamaya gerek yok. Matematik ortada. Yani hesaplayın arkadaşlar. Uygun bir fiyat alacaksınız. Seneye burada 20 tane bir yerde başlıyor. 15 tane bir yerde başlıyor. Tekrar dönelim yukarıya, 25 tane bir yerde daha başlıyor. Toplamda 100'e yakın sadece benim bildiğim şu anda villa başlıyor. Bu yarın bir gün belki 200'e çıkacak. Bir sürü villa olacak. O zaman da burada fiyatlar alıp başını gidecek. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Çok konuştuk. Hakkınıza girdik. Hakkınızı helal edin. Sürçülisan ettiysek affedin. Kendinize çok iyi bakın.